Göster bak şu tarafı. Aracın üst külüptör kapağının olduğu keçe yıpranmış. Buradan böyle bu şekilde yağ kaçağı veriyor. Arkadaşlar bunu ben söylerken raporu da bunu işliyorum. Usta işçilik yapmıştır. Doğru işçilik yapmadıysa bunu da müşteriye söylerim. Biz Otomercek olarak burada ne gördüysek müşteriye söylemek zorundayız. Alıcıya da satıcıya da. Bunları tüm bayilerimizde çalışan kişilerin hepsine de, araca bakan kişilere söylüyorum. Araçta herhangi bir şeyi görürseniz müşteriye raporlayın ve anlatın. Adam bu arabayı alıyor, çoluğunun çocuğunun boğazından kesiyor, para verip araba alıyor. Neden doğru hizmet almasın? Bu arabada sıkıntı çıkar mı çıkmaz mı bilmesi lazım. Ve başka şubelerimizde çalışan ustaların hepsi de ben nasıl çalışıyorsam onlar da o şekilde hizmet veriyor. Neyi görüyorsa raporu işler ve müşteriye bunu anlatır. Arkadaşlar çok yakında güzel haberlerim olacak. Takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.